Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en son kamera ırkını anlatmıştım ve speaker ırkını anlatacağım. Evet. O zaman başlayalım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Speaker ırkı. Hep dalga geçerler. Altyazı niye açık? Hep dalga geçerler. Ve dans etmeyi severler. Bu kadar abi, video bitti, görüşürüz. <laughs> Neyse. Ve başka ne vardı lan? Bunlar şimdi upgrade, mükemmel bir upgrade aldı. Ve o kadar. Yani. Bir de yani konuşabiliyorlar bazıları. Ama sadece Exuintor konuşabiliyor sanırım. Ben öyle biliyorum. Bir de bir 79'da Black Speakerman vardı. Konuşabiliyor sanırım ama altyazı açarak konuştuğuna bakıyorum. Ya konuşuyorlar normalde de altyazıyla anlıyoruz konuşmaları. Neyse. Karakterlere söyleyelim. Normal Speakerman'ler yani pek de güzel değil. Dans ederler, dalga geçerler. Upgrade almış versiyonları. Yetenekleri hız. Bir de şeydi. Ses dalgalı falan. Onu söylemeyi unuttum size. Ses dalgaları şey yapabiliyorlar. Bir de hızlı olmaları, kılıç kullanıyorlar. Çekiçli Speakerman'ler güçlüler. Light Speakerman'ler, bunlar benim favori karakterlerimden biri. Yani bayağı sevdiğim bir upgrade almış. Çok güzel. Ya yapıyor Dafuk abimiz. Bir de yani onlar da hız yetenekleri. Onlar da çekiç kullanıyor. Titan Speakerman'in lazerinden var, silahından. Bir de Speaker Woman. O da favorilerimden biri. Nedenini söylemeyeceğim. Anladınız belki de siz. Neyse. Garip yani. Ama bayağı güzel şey olmuş. İyi bir upgrade var. Spider Speaker.
Muhteşem. Bildiğiniz gibi ben Spider'lara evcil hayvan diyorum. Nedenini birinci bölümden izleyebilirsiniz. Anlarsınız. Öyle bir de Executor. Adam mük mük. Aşırı güzel. Ama ben ilk gördüğümde bunun Titan Speakerman olduğunu zannetmedim. Yani normal Large Speakerman zannettim. Large Speakerman'lerden biri zannettim. Ya gidip siz nasıl bunu Titan Speakerman zannediyorsunuz? Okuldaki arkadaşım da soruyor bana Titan Speakerman mi diye. Neyse. Titan Speakerman'i daha görmediğimiz için ama yine de ekleyeyim bölüme. O da güzel. <laughs> Yani çok seviyorum onu da. Bayağı iyi. Evet. 5 dakikalık video yapmam gerekiyordu. Yoksa olmaz. Maalesef. Evet, öyle yani. Video bu kadar. Gerçekten bu kadar. Ne Speaker hakkında pek de anlatılacak bir şey yok zaten. Yani. Öyle. Karakterleri tekrar sayayım. Speakerman, Çekiçli Speakerman, Speaker Woman, Spider Speaker, Spider Speaker, Executor, bir de Titan Speakerman. Bay bay arkadaşlar.